Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ersin Tatar, T G R T Haber'e çarpıcı açıklamalarda bulundu. Tatar, Doğu Akdeniz ve adadaki sıcak gelişmelere değindi. Yunanistan'ın planı bizi yalnızlaştırmak dedi ve ekledi. Türkiye'nin garantörlüğü son bulursa gün gelir çok pişman oluruz.
Küçücük bir adada var olmak kolay değildir. Emperyalist güçlere karşı, e, Roma, e, Yunanlı'ya, bütün bunlara karşı şimdi Türkiye ile beraber daha da güçlüyüz.
Doğu Akdeniz'deki gerilimi Lefkoşa penceresinden değerlendirdi. Rumların ve Yunanistan'ın planlarını anlattı.
Çünkü oynanan oyun bizleri yalnızlaştırmak ve Türkiye'yi buralardan bana göre e, dışlamak.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ersin Tatar, T G R T Haber canlı yayınına bağlandı. Sıcak bölgedeki gelişmelerle ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Yunanistan'ın attığı adımların hukuki zemini olmadığını ifade etti.
Sürekli olarak haksızlık ve deniz hukuku temelinden yoksun, yani hukuk yoksunu bir e, süreçle bütün bunları yapmaya çalışıyorlar.
Tatar, Amerika'nın Rum yönetimine yönelik silah ambargosunu kaldırmasını da değerlendirdi.
Zaten Rumlar silahlanıyor. E, yıllardan beridir e, bütçe sıkıntılarına rağmen. Biz de ona göre burada tabii ki tedbirleri alıyoruz. E,
Tatar, Türkiye'nin güçlü bir aktör olduğunu sözlerine ekledi. Karadeniz'den sonra bir sürprizin de Doğu Akdeniz'den geleceğini beklediğini söyledi.
bu Antalya ve Meis Adası arasında Türkiye Cumhuriyeti'nin de bizlerin de beş yüz yıl e, doğal gazını karşılayacak zenginliklerin olduğu söylemektedir.
Tatar, Türkiye'nin garantörlüğünün Kıbrıs için hayati olduğuna dikkat çekti.
Türkiye'nin etkin ve fiili garantörlüğü sulandırılır veya sona erdirilir Avrupa marifetiyle gün gele çok pişman olabiliriz.
on bir Ekim'deki Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi Kıbrıslı gençlere de seslendi. Avrupa Birliği'nin Kıbrıs Türk halkının haklarını korumayacağını ifade etti.
İşte Avrupa Birliği'nde sizi çok daha müreffeh ve rahat bir yaşam bekleyecek. Siz çok daha selamete ulaşacaksınız oralarda gibi safsatalarla bir ulusal davaya asla zarar verilmemelidir.